Çapraz. Buradan da bir şey atayım. Şimdi buradan geri geleceğim ya.
Önce arka
Burada tekrardan düğüm atmayayım. Sürekli düğüm atarken şey yapıyor. Şimdi alttan beri komple aldım. Şuradan ip de iğnenin üzerinde alttan tek düğümlü önce o tam ortadan bağlıyorum.
Ay.
<clears throat> Tam ortadan bağladım. Ortadan bağladıktan sonra örümcek ajuru yapacağım buraya. Ajuru yaparken ipliklerin bol olmaması için parmağınızı şöyle altta tutun. Şimdi direkt düğümü bağladığım yerden başlayabilirim. 2 tane alıyorum. 2 tane aldım. Çekiyorum. Bir geri alıyorum. 2 tane aldım. Çektim. Hep geriden, bir geriden alaraktan bütün hepsini tek tek dolaşıyorum. Tek tek dolaşıyorum. 2 tane. Şöyle çektim. Hep bir geri alarak yapıyorum. Evet, arada baklava dilimi oluyor arkadaşlar o ajurun.
Bir göz atsanız.
Tabii ki.
Şu baklava.
Arada baklava oluyor ama bakayım.
Üstünde mi yaptın?
Daha yeni başladık.
Dörde böleceksin dedim.
Bunu bu şekilde dolduracağız.
2-3 tane daha yapalım o zaman.
Ortayı bağlamadan düz gitmişim.
Ha, düz gitmişsin. Ortaya da gel. Aynı yerden.
Tamam hocam.
Nurten abla ipinden aldım.
Tamam canım.
Örümcek ağlar gibi.
Şurayı bağlamadan ben böyle gittim. Ortayı yapmam lazım.
Ama bunu yaptım da
Suna Hanım yaptığını bir bakabilir miyim? Doğru mu diğer gittiğin?
hocam o yapamadım orasını yaptım ama.
Bunu bu şekilde dolduracağız. Elimi alttan çekmiyorum. Çünkü neden? Çektiğiniz an ip bollar. Çekmeden bunu 2 ileri bir geri. 2 ileri bir geri. Yani bunu sadece 2 ileri bir geri gitmeden şöyle de yapabilirsiniz. Şu şekilde şöyle dönüyor ya.
Hı hı.
Öyle de yapabilirsiniz. Ama 2 ileri bir geri olduğu zaman şu iplikler ayrıyetten sarıldığı için duruşu daha güzel.
Hı.
Ondan dolayı 2 ileri gidiyorum, bir geri geliyorum. Bakın 2 taneden geçtim. Bir tanesini geri geliyorum.
Gene iki tane.
O yüzden biraz bakın elimi çektiğim an bollaşıyor. O yüzden elinizi çekmeyeceksiniz.
Hı.
Oturtacaksınız. Hep parmağınız altında olacak.
Öyle de olacak mı?
Böyle dolduracağız.
Çok zevkliymiş.
Yani şuraya kadar dolması gerekiyor. Şöyle şu kadar. Uçları birazcık şey. Şunlar da biraz fazla kalacak ama şu ortadaki gelen ajur ipliklerimizi şöyle yarısına kadar gelmesi gerekiyor. Bunu bu şekilde şey yapalım Zeynep. Ben arkadaşlara bakarken sen doldur bunu böyle. Sonra ipini tutturmasını göstereyim sana, olur mu?
Biraz güzel trabzan.
Baksanıza ne güzel. Bakın ortaya çıkmaya başladı yani.
Evet.
Sıkmadan şu hizayı
Yukarıdan yukarıya.
Oradan gördüğün zaman anladım gibi geliyor. Uygulamaya gelince bakıyorsun yok.
Şimdi şeyi de çekti ya Zeynep, videoda çekti ya, onları da atarız gruba. Şey yapmazsınız yani, köşeleri çünkü böyle yapacaksınız. Bir köşeyi böyle gösterecektim.
O köşemizde mi yapacağız?
Tabii ki.
Abo.
Tabii uygulayacaksınız ajur köşenizde.
Hocam ikili bitince yine ikili mi vardı?
İki tane ikili vardı. Ha, sen etrafını alıyorsun ya. Ha, evet, o da ikili. O da ikili canım. Siz Asiye ile şeyle geriden geliyorsunuz, Aslı'yla. İkililer zor bitiyor ama ikili de güzel duruyor. Bak ne kadar güzel oldu.
Şuna ha bunu şey yapacağız. Sen de bayağı çıkartıyorsun ha bir şeyler maşallah.
Hocam şey Halime yaptı da yanlış oldu.
Söküyor musun?
Söktü onu hocam. Şimdi şey oldu da.
Bakayım.
Şurası ip kuşkurluğunda onu düzeltti.
Senin sesin de gitmiş ha.
Şimdi ha bunu böyle yaptım. Bu kadar yapacağım ve böyle geri döneceğim. Hocam Halime'nin yaptığı doğru mu? Bana gösterdi.
Hı, doğru.
Şu kadar. Şu kadar yaptım. Şuradan şuraya kadar. Şimdi böyle bölmem lazım. Neyse. Giderim de nasıl giderim yani, nasıl yapacağım?
Doldurayım bunu böyle Zeynep. Bir tanesini ben yapayım mı?
Hocam şunu sadece şu şöyle mi bağlanacak diye bana.
İstersen durdur şeyi de ben bitireyim.
Bu